Marmaris'in en meşhur şeylerinden biri de bal. Özellikle yanılmıyorsam çam balı. Şimdi Gökhan Bey'le biraz konuşacağız. Öyle değil mi? Çam balı mı en meşhuru?
Evet. Şimdi çam balının neredeyse %90'ı dünya üzerinde Türkiye'de üretiliyor. Bu üretimin de yarısından fazlası bizim bu bölgedeki köylerde üretiliyor. O bakımdan tabii coğrafya olarak da özel bir coğrafyada yer almamızdan dolayı bal da özel bir ürün. O bakımdan çam balı bizim en nadide ürünlerimizden biri. Aynı zamanda da coğrafi işaretli bir ürünümüzdür.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Tabii bunun yanında birkaç bal türü daha üretiliyor ama esas balımız çam.
Ama o çam balının da mesela galiba kademe kademe biraz daha biraz araştırdım da fiyatlara göre biraz değişiklik gösteriyor herhalde, değil mi?
Evet, şimdi şöyle o.
O neye göre değişiyor?
Şimdi ilk üretilen, ilk alınan hasatta çiçek balıyla karışık oluyor ürün. O bakımdan tam saf çam balı olarak onu nitelendiremiyoruz.
Hmm. Hı hı.
İkinci üretimde saf çam balı oluyor. Ona esas çam balı diyoruz.
Hı hı.
Üçüncü üretimde de eğer erken bir yağmur olursa yine bölgenin bazı bitkileri oluyor. İşte keçi boynuzudur, püren çiçeğidir.
Hı hı.
Arı onunla da karıştırdığı için yine saf çam balı elde edilmiyor. Biz ikinci üretime saf çam balı diyoruz. O bizim için en değerli olan.
Hı hı. Onun dışında sizin de söylediğiniz gibi işte keçi boynuzu, püren galiba burada daha çok ender yapılanlardan biri değil mi?
Evet. Şimdi püren çiçeği de bölgesel bir çiçek.
Kekik var.
Püren çiçeğinin de özelliği hem tüketim açısından, fayda açısından çok değerli bir ürün. Hem de arının geleceğini devam ettirmesi açısından çok özel bir ürün. Arı için şöyle bir şey. Püren çiçeği sonbahar balı olduğu için, sonbahar çiçeği olduğu için arı bundan eğer verimli bal alırsa gelecek yıla daha sağlıklı ve daha uzun süreli bir yaşamını sürdürmesini sağlıyor.
Hmm.
O bakımdan püren balı çok önemli. İnsan açısından da şöyle içerisinde bulundurduğu polen, muhteviyatında bulundurduğu polen sağlık açısından çok faydalı. O bakımdan püren balı da çok tavsiye ettiğimiz ballardan biri.
Petekle süzme bal arasında herhangi bir fark var mı?
Şimdi şöyle içerik olarak bal olarak aynı baldır. Petek balının kendi özel yapısı dolayısıyla insan vücudunda işte mideye faydalı olduğu söylenir, mide rahatsızlıklarına çok kullanılır.
Hmm.
Ama içerik olarak bal olarak aynıdır.
Peki, balın iyisi nasıl anlaşılır? Çünkü hani gerçek bal şekerlenir diyen var, şekerlenmez diyen var.
Evet.
Nasıl anlayacağız?
Şimdi şöyle balı Anlamamız, yani normal bir insanın bal anlama gibi bir özelliği yok. Yani balın ben tadına bakarak, şekline bakarak, rengine bakarak ben balın iyi ya da kötü olduğunu anlayabilirim deme şansımız yok. Balın ancak anlaşılması laboratuvar ortamında, üniversite ortamında gerçekleşebiliyor. Ya da çok güvendiğiniz işte böyle iş yerlerinden alırsanız onlar bunları sizin adınıza üniversitelerde ya da özel laboratuvarlarda yaptırıyor.
Anladım. Onlar birer efsane yani benim az önce söylediğim şekerleri.
Evet, maalesef öyle. Yani şekerlenme olayına gelirsek eğer biz ona kristalleşme
<laughs> Hani böyle derler ya karınca gitmiyor vesaire hani
deniyor. Evet. Şöyle bir durum var. Balın kristalize olması diyoruz biz ona. Şekerlenme demekten ziyade.
Evet.
Çünkü şekerlenme dediğin zaman insanları şekeri çağrıştırdığı için pek biraz güven problemi oluyor. Biz kristalleşme diyoruz ona. Çiçek balı türlerinin neredeyse %80'i kristalleşir. Çam balı ise içerisinde polen bulunmaması dolayısıyla bazı amino asitler vardır çam balında, çiçek balından haricinde. O bakımdan çam balı normalde kristalize olmaz. Yani halk deyimiyle şekerlenme yapmaz diyelim.
Peki tabii siz de iyi bir Marmarisli olarak size futbolla olan ilginizi ve Marmarisspor'u da bir soracağım elbette.
Evet, yani ben de bir futbol aşığı, spor aşığı olan bir insan olarak tabii ki Marmaris'teki en son zamanlarda yapılan yapılanma, fiziki yatırımlar Marmarisspor'u iyi yerlere taşıyacağını düşünüyoruz. Geçmişte Marmaris bundan önceki eski dönemlerde çok iyi yerlere gelmişti ama belli bir süre çok yol kat edemedik. Ama tekrar bunun üzerine yapılan yatırımlar Marmaris için iyi. Aynı zamanda Marmaris'te yaşayan gençler için. Benim oğlum var mesela, bugün onun idmanı var, dün vardı. Hatta pardon özür dilerim, evvelsi gün var. Dün akşama kadar herhalde bir 20 kere beni aramıştır. Baba bugün de idman olacak mı diye. Yani zor tutuyoruz çocukları evde. Zaten malum pandemi ortamı, çocukların yapacak aktiviteleri çok fazla yok. Ama bu işte altyapı çalışması olsun, işte stadımızın yenilenmesi, işte yeni bir takım oluşumu, bunlar bizi sevindiriyor. Aynı zamanda tabii gelecek açısından çocukların sporla uğraşması onları iyi yerlere taşıyacağını düşünüyoruz. Belki içlerinde bulunan cevherleri bir ortaya çıkarmak adına iyi bir çalışma olabilir diye düşünüyoruz. O bakımdan çok memnunuz bu durumdan. İnşallah daha iyi yerlere gelecektir. Biz de bununla ilgili bütün desteği belediyeye sağlamaya çalışacağız.
İçmeler Halk Plajı Marmaris'in en rağbet gören yerlerinden biri. Çok geniş bir kumsala sahip. Aynı zamanda çevresinde pek çok otel var. Alışveriş yapılacak nokta var. Yani aslında Marmaris'e gelip fazla gezmeyeyim, koy koy gezmeyeyim, sadece tek bir noktada tatil yapmak istiyorum diyorsanız İçmeler bunların arasında en ideali diyebiliriz. Altını çizeyim bir kez daha. Burası bir halk plajı. Girişte ücretsiz. Marmaris Belediye Başkanı Sayın Mehmet Oktay'la birlikteyiz. Vallahi ne yalan söyleyeyim, Marmaris Belediye Başkanı da böyle olur demek istiyorum. Gerçekten biz ilk gördüğümüzde yani herhalde dedim buraya bir şeyler yemeye içmeye gelmiş bir turist geldi diye düşündüm. Son derece fit, biraz herhalde sporculuk geçmişi olmasının da etkisi var herhalde, değil mi Sayın Başkan?
Geçmişimiz de var, evet. Evet. Bir kez daha kentimize hoş geldiniz demek istiyorum.
Teşekkürler.
Geçmişte biz de futbolla bir miktar alakadar olduk. Her ne kadar profesyonel seviyeye çıkmamış olsak da amatör de olsa biraz top oynadık. Sonrasında da işte dönem dönem öyle halı sahalarda kendimizi çok sakatlamadan da ara ara devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi Sayın Başkan, Marmaris sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da gözbebeği tatil yerlerinden biri. Biraz sizin gözünüzden, buranın belediye başkanının gözünden Marmaris'i bir dinleyelim.
Yani şöyle ifade etmek gerekiyor. Marmaris hakikaten Avrupa'dan da ziyade dünyanın incisi diye ifade ettiğimiz Tanrı vergisi, hakikaten çok şanslı insanlarız.
Kesinlikle.
Buralarda doğup büyüdüğümüz için bambaşka coğrafi, doğal güzelliklere, özelliklere sahip bir kentiz. Muğla olarak baktığımızda yaklaşık olarak 1500 kilometre civarında bir kıyı kenar uzunluğumuz var. Aşağı yukarı 450 kilometresi sadece Marmaris bölgesinde. 3 ayrı körfezimiz Marmaris, Hisarönü ve Gökova Körfezi'ne de bakmak olmak üzere sınırlarımız ulaşıyor. Dediğiniz gibi çok doğal güzelliklerimiz, özelliklerimiz var ve muhteşem koylarımızda ormanla denizin kucaklaştığı yerlere sahibiz.
Ve aslında sadece yaz aylarında değil, burası 12 ay hiç durmayan bir yer değil mi?
Evet, 12 hakikaten yani toplamında belki Bir 15-20 gün en fazla çok soğuk havaya yaşıyoruz diyebiliriz. Onun dışında kış döneminde dahi, hatta geçen sene Aralık ayında dahi denize giren insanlar vardı bölgemizde.
Harika. Anladım. Duyduğum kadarıyla yağmur olduğu zaman fazla yağış oluyormuş ki zaten bu yeşillikte herhalde başka türlü olmaz.
Tabii Muğla coğrafyasının %68'i ormanla kaplı.
<laughs>
Türkiye'de de Rize'den sonra ikinci sırada Muğla gelir yağmur anlamında.
İnanılmaz. Peki futbol Marmaris'in neresinde? Artık bir yaşanan sıkıntılı süreçlerin ardından yeniden bir canlanma içine de girdiniz. Neresinde? Sizden dinleyelim yine.
Evet, geçtiğimiz yıllarda maalesef ki işte çeşitli nedenlerden dolayı özellikle Marmarisspor bir miktar aşağılara doğru inmişti. Ancak biz seçim döneminde de kampanya çalışmalarımızda da verdiğimiz söz üzere Marmarisspor'u yeniden canlandıracağımızı ifade etmiştik. Ne mutlu ki işte kısa sürede o sözümüzü yerine getirmeye başladık. İşte ilk etapta kulüp yönetimimiz tekrar görevlendi ve hızlı şekilde çalışmalarına başladı. Belediyemizin de desteğiyle birlikte çok uyumlu bir çalışmalar gerçekleştiriyoruz. İlk etapta kapalı spor salonu yanında bir ek salonumuz daha var. Yıllardır orası atıl olarak kalmıştı. Zemin vesaire uygulaması hiç bakımları yapılmamış. Devamında brandayla çadır şeklinde kapatılmıştı. Derhal biz orada iyileştirme çalışmalarına başladık ve drenaj sistemi vesaire, soyunma kabinleri, hakem sporcu odaları, bir tane ufak tribünü, zemini kaplaması, ondan sonra sandviç panelle etrafının üzerinin örtülmesi şu anda hizmete hazır şekilde bizim çocuklarımız için devam ediyor. İlaveten yine İçmeler bölgesinde yıllardır hiçbir şekilde bakılmayan bir futbol sahamız vardı. Derhal biz oraya da çalışmalara başlayarak da ilk etapta kısa süre içerisinde iki farklı spor tesisimizi çocuklarımızın, gençlerimizin kullanımına sunduk. Bununla birlikte Gençlik Spor Müdürlüğümüzle birlikte çalışmamız da oldu. İşte onlar da sağ olsunlar yıllardır bakılmayan şehir stadımızın bakımını yenilediler ve hibrit çimiyle birlikte tribünleri vesaire. Orası da artık halkımızın, vatandaşlarımızın kullanımına hazır.
Harika. Sayın Başkan, sizden bahsedilirken hep burada özellikle tesisleşmeye çok önem verdiğinizin altını çizmişlerdi. Dedikleri kadar da varmış. Hatta biraz eksik de söylemişler.
Doğrudur, doğrudur. Yani söz verdiğimiz şekliyle biz muhakkak tesisleşme yönünde gitmek durumundayız. Neticede ne kadar çok çocuğumuzu, gencimizi spora çekersek bu ülkenin kalkınmasında, gelişmesinde o oranda ülkemize katkılı oluruz anlayışına sahibiz. O yüzden daha arkası gelecek.